Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim kelime meal ve cümle bilgisi derslerine İsra Suresi doksan yedi ve yüz dördüncü ayeti celileleriyle devam ediyoruz. Estaizu billah. Ve men kime yehdi verirse, yani hidayet verirse Allahu Allahu Teala ve huve, işte o kişi el muhtedi, doğru yolu bulandır. Ve men yudlil, kimleri de saptırırsa felen tecide, kesinlikle bulamazsın, lehum onlar için evliyae bir dost, min dunihi Allah'tan başka bir dost bulamazsın. Yani inkarlarının cezası olarak onları azaptan kurtaracak bir yardımcı bulamazsın. Ve nahşuruhum, biz onları haşrederiz. Yani o sapıkları haşrederiz. Yevmel kıyameti, kıyamet günü onları haşrederiz. Ala vucuhihim, yüzleri üzerine, umyen kör olarak ve bukmen dilsiz olarak ve summen ve sağır olarak haşrederiz. Me'vahum, onların barınağı cehennemu cehennemdir. Küllema ne zaman habet sönmeye yüz tutsa zidnahum onlara artırırız, sairen ateşi artırırız. Sahabe-i kiramdan bir tanesi Resulullah Aleyhisselam'a sordu. Dedi ki ya Resulallah, Allahu Teala inkarcıları, sapıkları yüzüstü mü haşredecek? Peygamber Efendimiz de ona cevaben buyurdular ki insanları ayakta yaratmaya, yürütmeye kadir olan Allah onları yüzüstü süründürmeye de kadirdir. Bir insan güzel tercih yaparsa, Allah'a iman ederek, onun peygamberini kabul ederek bu şekilde hayatını devam ettirirse bu kişi doğru yoldadır. Ama tercihini sapıklığa, inkara, küfre, şirke yönelik kullanırsa o zaman Allah'tan gelecek olan azabı ondan kimse savamaz ve o kişi sapıklık üzerinedir. Tercihlerini kötü yolda kullanan kişiler aynı şekilde kıyamet gününde kör, sağır, dilsiz olarak haşrolunacaklar. Yüce Allah'ımız onları haşrettikten sonra tekrar azalarını geri verecek. Onlar cehennemi görecekler. Cehennemin sesini işitirler ve Allahu Teala cehennemde onlar için neler hazır, hazırladı onları konuşurlar.
Zalike işte budur cezauhum onların cezası. Bi ennehum şundan dolayı onlar keferu inkar ettiler. Bi ayatina ayetlerimizi inkar etmeleri sebebiyle cehennemde azapları böyle olacak. Ve galu ve demeleri sebebiyle e izâ kunna biz oldu, olduğumuz zaman mı izamen kemik varufaten ufalanmış kemik olduğumuz zaman mı işte böyle demeleri sebebiyle cehenneme onlar haşrolunacak. E inna yine biz mi lemeb'usune diriltileceğiz. Halkan bir yaratılışla cediden yeni bir yaratılışla e, yaratılmak suretiyle haşrolunacağız. Öyle demeleri sebebiyle Yüce Allah onlara alevli ateşi artırdı. Yine Allah-u Teala bir sonraki ayette onlara cevap veriyor. Buyuruyor ki: Evelem yarahu görmediler mi? Ennallâhe muhakkak ki Allahu Teala ellezî öyle Allah'tır ki halakas semavati gökleri yarattı vel arde yeryüzünü yarattı. Bunu görmediler mi? Böyle bir Allah kadirun kadirdir. Ala en yahluka yaratmaya kadirdir. Mislehum onların benzerlerini ve ceale ve tayin etmiştir. Lehum onlara ecelen bir sure tayin etmiştir. La raybe şüphe olmayan, fihi içinde şüphe olmayan bir sure tayin etmiştir. Ve eba direttiler ez-zalimune zalimler illa ancak küfüren nankörlükte direttiler. O kafirler kainatı yoktan var eden, gökyüzünü, yeryüzünü yaratan Yüce Allah onları tekrar yaratmaya kadir değil midir? İnsanlara ömür vermiş, elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl tayin edilmiş bir ömür vardır ve bu ömürde de bir değişiklik, bir şüphe olmayacaktır. Hak bu kadar açık olmasına rağmen o zalimler, o kafirler, o müşrikler küfürlerinde, inkarlarında, şirklerinde direnmekten başka bir şey yapmadılar. Kul Habibim söyle, lev entüm şayet siz temlikune sahip olsaydınız hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, izen o takdirde le emsektüm tutardınız haşyete korkusundan dolayı el infaki harcanma korkusundan dolayı tutardınız. Ve kânel insanu insanoğlu oldu feturen çok cimri oldu.
Peygamber Efendimiz'e Yüce Allah'ımız müşriklere şöyle demesini istiyor ki, yani o müşrikler farz edelim ki Allah'ın sahip olduğu, malik olduğu her şeye sahip oldular. Onun hazinelerine, onun mülküne, her şeyine sahip olsalar bitmesinden korktukları için onu vermezlerdi, tutarlardı. Bir sonraki ayeti celilede Yüce Allah'ımız bir örnek veriyor Musa Aleyhisselam'dan. Mucizeler açık da olsa, çok da olsa inkar etmeyecekler, yine etmeyecektir. وَلَقَدْ آتَيْنَا, andolsun ki biz verdik, Musa, Musa'ya verdik. Tis'a ayatin, dokuz mucize verdik. Beyinatin, apaçık. Esel, Habibim sor, Beni İsrail'e, İsrailoğullarına sor. İz câehum, onlara geldiği zaman fekale dedi lehu, ona demişti. Firavunu, Firavun demişti. İnni ben leazunnuke, kesinlikle seni sanıyorum. Ya Musa, ey Musa, meshuren, büyülenmiş sanıyorum. Musa Aleyhisselam'a Yüce Allah'ımız mucizeler vermişti. Bunlardan beş tanesi Araf suresinde zikrolundu. Bunlar neydi? Tufan, çekirge, bit, kurbağa, bir de kan şeklinde Yüce Allah'ımız Araf suresinde açık mucizeleri Musa Aleyhisselam'a göndermişti. Musa Aleyhisselam'a verilen diğer mucizeler de neydi? Denizin yarılması, beyaz el, yedi beyza, asa, bir de kıtlık olmak üzere. İşte Yüce Allah'ımız Peygamber Efendimiz'e o İsrailoğullarına söyle. Onların çünkü Tevrat'ında bu olaylar yazıyor. Onlara söyle. Bu mucizeleri onlar anlatsın. Fahrettin Razi bu İsrailoğullarına sor şeklinde Yüce Allah'ımızın bu şekilde ayet indirmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İsrailoğullarından bilgi alması değil. Bilakis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğunu, doğru konuştuğunu ispat etmek içindir. Yani bu soru Resulullah aleyhisselamı şahit getirme sorusudur. Kale Musa aleyhisselam kınayarak Firavun'a dedi ki, لَقَدْ alimte, andolsun ki sen bildin, ma enzele, indirmediğini, haulâi, bunları indirmediğini sen bildin. İlla başkası değil, Rabbüs semavati, göklerin Rabbinden başkasının indirmediğini sen biliyorsun. Vel ardı, ve yerin Rabbi olan Allah'tan başkası. Vesaira, Açık belgeler olarak. Yeryüzünün ve gökyüzünün Rabbi olan Allah'tan başkası bunları indirmemiştir. Yani vesaire açık belgeler olarak Allah'tan başkası indirmemiştir. Ve inni, ve Musa Aleyhisselam devam ediyor. Diyor ki doğrusu ben le'azunnuke zannediyorum ya Firavunu, ey Firavun, methburan mahvolacağını ben de sanıyorum. Musa Aleyhisselam Firavun'a diyor ki ey Firavun, sen kibirleniyorsun, inat ediyorsun. Ben Allah'ın göndermiş olduğu bir peygamberim, mucizelerle beni destekledi. Ama sen buna rağmen beni inkar ediyorsun. Ben de senin mahvolacağını düşünüyorum. Ve erade bunun üzerine istedi. Yani Firavun delillerle susturulduktan sonra Firavun istedi neyi? En yestefizzehum, onları sürmek istedi. Minel ardı, yerden, fâgraknâhu, biz de onu boğduk. Ve men ma'hu, onunla beraberindekileri de boğduk. Cemiyen hepsini boğduk. Yani Firavun delillerle susturulduktan sonra şiddete başvurdu. Neydi o? İsrailoğullarını efendim yerlerinden etmek. Onları vatansız bırakma şeklinde. Ama Allahu Teala da Firavun'u ve ona tabi olan kim varsa hepsini denizde boğdu. Ve kulna, ve biz dedik, min ba'dihi, arkasından dedik, li beni İsrail'e, İsrailoğullarına, uskunu, oturun, el arde, yerde oturun. Feyzâ câe, geldiği zaman, va'dül ahireti, ahiret vaadi geldiği zaman, ci'na, getireceğiz, biküm, hepinizi lefifen, karışık olarak getireceğiz. Yüce Allah'ımız Firavun'u ve ordusunu boğduktan sonra İsrailoğullarına Allahu Teala buyurdu ki Mısır topraklarında oturun, ikamet edin. Kıyamet günü geldiği zaman da sizi huzurumuza karışık olarak toplayacağız. Yani kiminiz lefifen karışık olarak, kiminiz kafir, kiminiz mümin, kiminiz iyi, kiminiz kötü şeklinde her birerinizi kıyamet günü huzurumuzda toplayacağız. Bu sayfanın kelime mealini ve kısaca izahatını gördük. Şimdi beraberce irab bilgisini, cümle bilgisini yapmaya çalışalım. Ve men yehdillahu, vav başlama harfidir. Men müptedadır, şart ve cezim harfidir. Yehdi, burası fiili muzaridir.
Allahu bu da faildir. Fehüve fe rabıtadır. Hüve müpteda el mühtedi haberdir. Yehdillahu fehuvel mühted. Burası da isim fiil cümlesidir. Cümle olarak haberdir. Yani men müptedasının haberidir. Ve men yine vav atıftır. Men müptedadır. Şart ve cezim harflerindendir. Yudlil burası fiil muzaridir. Men onu şart alarak cezmetmiştir. Bu yehdi de şart alarak cezmetti. Buradaki cezim alameti illet harfinin düşmesiydi. Felen fe rabıtadır. Len tecide. Felen tecide. Fe rabıtadır. Len tecide fiil muzari. Tekit nefi istikbaldir. Lam harfi cer hüm mecrurdur. Evliyâe mef'uldur. Min harfi cer dunihi mecrurdur. Yudlil felen tecide lehum evliyâe min dunih. Burası yine fiil cümlesidir. Mahallen merfudur. Men müptedasının haberidir. Ve nahşuruhum vav atıftır. Nahşuru fiili muzaridir. Hum mef'uldur. Yevme zaman zarfı muzaf el kıyameti muzafun ileyh. Ala harfi cer vucuhihim mecrurdur. Umyen hal ve bükmen vav atıf bükmen matuftur. Ve summen vav atıf summen matuftur. Me'vahum burası müptedadır. Hüm ise muzafun ileyhtir. Yani me'va muzaf, hüm muzafun ileyh. Cehennemu bu ise me'vanın haberidir. Küllema şart bildiren zaman zarfıdır. Habet şart fiilidir, fiili mazi. Zidna yine fiili mazidir. Hüm onun mef'uludur. Sa'iren bu da ikinci mef'uludur. Zalike ismi işarettir, müptedadır. Cezauhum haberdir. Ve harfi cer enne ismi nas haberini raf eder. Hum ennenin ismidir. Ennehum b'nin mecrurudur. Keferu ennenin haberidir, fiili mazi. B harfi cer ayatina mecrurdur. Ve galu vav atıftır. Galu fiili mazi cemi müzekker. E izâ kunna elif soru harfidir. İzâ şart bildiren zaman zarfı. Kunna burası nakıs fiili mazi. İzâmen burası kânenin haberidir. Vav atıf rufaten matuftur. E inna yine elif soru harfidir. İnne ismin nas haberini raf eder. Na innenin ismidir. Lemeb'ûthûne lam tekit lamıdır. Meb'ûthûn innenin haberidir. Halkan haldir. Cediden de halkanin sıfatıdır.
Evelem yarav elif soru harfidir. Vav e, atıftır. Lem yarav fiil muzari cehdi mutlaktır. Enne ismi nas haberini raf eder. Allah'e ennenin ismidir. Ellezî ismi mevsuldur ve sıfattır. Öyle Allah ki. Halaka fiili mazi. Es-semavati mef'uludur. Vav atıf el arda ma'tuftur. Kadirun ennenin haberidir. Ala harfi cer. En yahluka. En fiili muzari nasbeden endir. Yahluka fiili muzaridir. Misle mef'uldur ve muzaftır. Hum da muzafun ileyh. Ve ceale vav atıftır. Ceale fiili mazi. Lam harfi cer hüm mecrurdur. Ecelen mef'uldur, mevsuftur. La raybe. La e, yani cinsten hükmü nefyeden la'dır. Raybe la'nın ismidir. Hi harfi cer hi mecrurdur. La raybe fihi burası ise ecelenin sıfatıdır. Ve eba ve atıf harfidir. Eba fiili mazi. Ezzalimune failidir. İlla illa burası istisna harfidir. Küfuren mef'uldur. Kul emri hazır. Lev entum lev şart harfidir. Entum faildir. Neyin faili? Kendinden sonra gelen fiilin failidir. Temlikune. Yani burası fiili muzaridir. Yani bu entümü açıklıyor burası. Hazaine mef'ul muzaftır. Rahmeti muzafun ile. Rabbi yine burada muzaf muzafun ileyhtir. İzen bu cevap harflerindendir. Leemsektum levin cevabının başına gelen bu cevap harfidir. Lam. Emsektum ise fiili mazidir. Haşyete burası mef'ulü lehtir, muzaftır. El infaki muzafun ileyh. Ve kânel insanu vav yani cümleye başlama harfidir. Kâne nakıs fiili mazi. El insanu kânenin ismidir. Katuren kânenin haberidir. Ve lekad ateyna vav başlama harfidir. Lam e, kasemin cevabı için gelen lamdır. Kat tahkik harflerinden. Ateyna fiili mazi Musa mef'uludur. Tis'a ikinci mef'ul muzaftır. Ayatin muzafun ileyh. Beyinatin burası sıfattır. Ayatinin sıfatıdır. Fesel ferabıtadır. İsel emri hazır. Beni burası mef'uldur. Muzaf olduğu için burada nun düşmüştür. Normalde beni nedir? İsrail'e bu da muzafun ileyhtir.
Yani burası gayrimunsarif olduğu için İsrail'e esreli değildir. Yani burası muzafun ileyler esre olur. İz câe, İz geçmiş zaman zarfı, câe fiili mazi, hüm mef'uldur. Fekale fe atıf harfi, kale fiili mazi. Lam harfi cer hu mecrurudur. Firavunu faildir. İnni burası yani innedir. İnne isminden haberini raf eder. Buradaki ye ise innenin ismidir. Le azunnuke innenin haberidir. Buradaki lam tekit lamıdır. Azunnu fiili muzari. Kef ise mef'ul. Ya harfi nidadır. Musa münadadır. Meshuren ikinci mef'uldur. Kale fiili mazi. Lakad alimte lam e, kasem cevabı için gelen lam. Kat tahkik harfi. Alimte bu ise fiili mazidir. Ma enzele ma nefi harfidir. Enzele fiili mazi. Ha ulai mef'uldur. İlla istisna harfi. Rabbü müstesnadır. E, faildir aynı zamanda ve muzaftır. Es-semavati muzafun ileyh vav atıf el ardı matuftur. Vesaira haulaiden haldir. Haulai bunları indirmediği şeyler. Onlar ne olduğu halde vesaire yani açık belgeler oldukları halde hal olarak gelmiş. Ve inni vav atıftır. İnne ismin nas haberini raf eder. Buradaki ye innenin ismidir. Le azunnuke lam tekit lamıdır. Azunnu fiili muzari. Kef ise azunnunun mef'uludur. Ya harfi nidadır. Firavunu münadadır. Methburan ikinci mef'uldur. Mahvolmak. Fe erade fe atıf harfidir. Erade fiili mazi. En yestefizze en e, yestefizze burada cümle olarak eradenin mef'uludur. En nasb harflerinden yestefizze fiili muzaridir. En nasb etmiştir. Hüm yestefizzenin mef'uludur. Min harfi cer el ardı mecrurdur. Fe agraknahu ve atıftır. Agrakna fiili mazi. Hu ise mef'uldur. Ve men ma'ahu vav atıftır. Men matuftur ismi mevsul ellezî manasında. Ma'a mekan zarfıdır. Yani burası sıladır aynı zamanda. Cemiyen de hal olarak gelmiş. Ve kulna vav atıf, e, atıftır burada. Kulna fiili mazi. Min harfi cer ba'di mecrurudur. Ba'di muzaf hi muzafun ileyh. Li beni İsrail'e lam harfi cerdir. Ve muzaf olduğu için burada nun düşmüştür. Beni e, mecrurdur. Beni muzaf, İsrail'e de muzafun ileyh. Uskunu burası emri hazırdır.
Entüm ise e, bunun failidir. El arze mef'uludur. Feyzâ câe fe atıf harfidir. İzâ şart bildiren zaman zarfı. Câe fiili mazi. Va'du faildir, muzaftır. El ahireti muzafun ileyh. Ci'na şartın cevabıdır. Fiili mazi. Be harfi cer küm mecrurdur. Lefifen bu da haldir. Bu sayfanın içerisinde bazı fiiller geçti. Onların bablarını, bazı isimlerin tekrar anlamlarını vermeye çalışalım. Yehdi. Burada heda, yehdi hedyenden gelir. Ee, yani şart burada şart olduğu için şart cümlesinde men onu şart alarak cezmetmiştir. Cezim alameti olarak da buradaki ye, yehdi derken e, ye düşmüştür. Mühtet ismi faildir. Hidayete eren, doğru yolu bulan manasında. Yuzlil, azalle yuzillu izlalen if'al babından gelir. Nahşuru, haşere yahşuru haşrenden topladı, helak etti, döndürdü. Umyen, bu sıfatı müşebbehedir. Yani el-a'ma şeklinde kör manasındadır. Bukmen, ebkem, bu da sıfatı müşebbehe, dilsiz, bükmün. Hummen, bu da aynı şekilde sıfatı müşebbehedir. Hummen, yani sağır. El-asammu, sağırlar. Yani müfrettir esam, cemi olarak hummun olarak gelir. Habet, kaba yahbu habvenden gelir. Nakıs bir fiil, söndü, dindi manasında. Sa'ir, alevli ateş. Rufaten, ufalanmış. Emsektüm. Emseke yumsiku ifal babından gelir. Tuttu manasında. Haşye mastardır. Haşye yahşadan gelir. Korkmak, sakınmak, çekinmek. Gaturen mübalağalı ismi faildir. Katere yakturu'den gelir. Çok cimri. Ezunnu sanmak manasındadır. Methburan bu bethere yebthuru buradan gelir. İsm mef'uldur. Men edilmiş. Lanet edilmiş. Helak olmuş. Yestefizze İstefezze, yestefizzu istifzazen istifal babından gelir. Tedirgin etti. Hoplatıp zıplattı. Lefifen karışık, halk kitlesi manasındadır. Böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.